Arkadaşlar, Catizen uygulaması bir airdrop'unuz var diyor. Biliyorsunuz Catizen'i katılmıştık. Güzel bir kazanç da sağlamıştık. Şimdi yine bir airdrop'um var diye uyarıyor. Bir kontrol edelim. Çekebilir durumda mıyız? 100 HSK kazandın diyor. Uygulamayı kullanırken de bir HSK airdrop'u yapmıştı. Belki hatırlarsınız, videolarını falan yapmıştık. Neyse, HSK'nın değeri 2 falan olması lazım. 200 dolar gibi bir kazancımız var diyor. Bakalım. Yukarıdan uygulamaya çekilebileceği gibi Gate borsasına falan da çekilebiliyor diyor. Bizim Gate'de hesabımız var. Çek diyelim bakalım ne diyecek. Ben de şu an sizinlerle beraber ilk defa yapıyorum. Gate'in UID'sini ve depozit adresini soruyor. Onları hemen uygulamadan alalım. Gate borsasından UID yani kimlik numaramı aldım. Aşağıda HSK depozit adresimi ekledim ve tamam diyorum. Burada tekrar bilgilerimi gösteriyor. Emin misin diyor. Tamam diyoruz. Submit successful dedi. Ayın 28'ine kadar yatırılacağını söylüyor burada da. Bu airdrop'a hak kazandınız mı bir kontrol edin. Catizen uygulamasını kullandıysanız, yatırım yaptıysanız falan orada bazı görevler falan vardı. Onları yaptıysanız büyük ihtimal hak etmişsinizdir. Zaten Catizen Telegram'ın içerisinde size şöyle bir uyarı geliyor. Şöyle zaten kontrol et deyin, check now deyin ve oradan kontrol edin. 200 dolar havadan kazandık. Bakalım tekrar ben para hesabıma geçince paylaşırım sizinle ama bunun süresi bitebilir. O yüzden videoyu şimdi yayınlıyorum size. Görüşmek üzere.